Değerli kardeşlerim, bugün Kutup Yıldızları programının 36.sına geldik. Evet, korona günlerindeyiz ve korona bizi evlerimize tıktı, kapattı. Kendisi bütün bir dünyayı özgürce ve serbestçe dolaşıyor. Ama hapishanelerdeki, hücrelerdeki kardeşlerimiz en hazin günlerini yaşıyorlar. Fakat hazin olan olaylardan birisi de şu ki, bu son bir ay içerisinde çok değerli kardeşlerimizi hem Türkiye'de hem gurbette kaybettik. Daha birkaç gün önce Avrupa'nın, Almanya'nın o güzel insanı, arkasında nice güzel hizmetler, nice tatlı hatıralar bırakarak ruhunun ufkuna yürüyen Halil Şimşek hocamızdan sonra şimdi bu çekimi yapmak için masama oturduğumda gördüm ki Antalya'nın çok değerli abilerimizden birisi olan Süleyman Çoban ağabeyimizi de gurbet ellerde kaybettik. Hakikaten çok güzel bir insandı, çok değerli bir insandı. Antalya'da ilk yurdun mimarisinden inşasına kadar, seramiklerinin yapılmasına kadar, planlarının çizilmesine kadar ve ondan sonraki yurtlarda, okullarda, yani Azerbaycan'da, Orta Asya'da ve en sonda Mozambik'te o kadar güzel himmetleri, hizmetleri, gayretleri oldu ki ve daha bir sene kadar önce eşini, o çok kıymetli ablamızı orada toprağa vermişti.
Hoca Efendi ile Hoca Efendi'ye konuşurken, hocam Allah benim ömrümden alsın sana versin diye bitirmişti sözlerini. Evet, güzel insanlar, bu melek gibi insanlar, hiç kimsenin dedikodusunu yapmayan, gıybetini yapmayan bu tertemiz insanlar bir bir aramızdan ayrılıyorlar. Evet, ölüm bize çok yakın ama bu kadar birlikte olduğumuz, bu kadar yakın olduğumuz insanların gurbetlerde bu hazin gidişleri gerçekten yüreğimizi paramparça ediyor. Rabbim Firdevsi ile onları mükafatlandırsın inşallah. Binlerce gencin barınması için, kalması için evler, yurtlar, okullar, camiler inşa eden bu kardeşlerimize, bu abimize Allah rahmet etsin inşallah. O da şimdi eşinin yanında olacak ve yan yana gurbet elde öylece upuzun, ıpıssız çöllerin bağrında uyuyacaklar. Evet, hakikaten bu hizmeti tanıdıktan sonra en bahtiyar yanlarımızdan birisi, çok güzel insanlar tanıdık. Melek gibi insanlar tanıdık. Gerçekten bu hizmete gönül vermiş insanlar, güzel insanlar. Yani zaman zaman şöyle diyorum, hiç ahirette cennet olmasaydı bile Allah bizi yani o kadar cennetlik insanlarla bir arada bulunduruyor ki sanki cenneti bir nevi dünyada yaşıyoruz. Yani bu hizmet ve bu hizmetin öğretileri, bu hizmetin felsefesi dünyayı cennet kılmak için bile yeter. Ama bir de artı bilemiyoruz, Rabbimiz oralarda bu hizmetin güzel insanlarına neler lütfedecek, nasıl meskenler, nasıl köşkler, nasıl saraylar lütfedecek, o onun engin rahmetine kalmış bir şey. Evet, Geçtiğimiz sohbetlerde demiştim ki, Hoca Efendi hayalleri dünyayı tutan bir insandı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de her sefer dönüşü hanımlarına bile uğramaksızın önce kızı Hazreti Fatıma annemize uğrarmış. Kızım, can parçam, ben geldim dermiş. Son gelişlerinden birisinde bakıyor babasının üstü başı perperişan. Babasının neler yaşadıklarını en iyi o bilir. Annesi vefat ettikten sonra özellikle kız arkadaşlarına anlatırken biliyoruz bunları. Babam geceleri yorganın altında sarsıla sarsıla ağlıyor. Annemin yokluğunu unutamadı diyor ya. O baba gündüzleri bazen dövülür, bazen kovulur, bazen yere yatırılıp tekmelenir, bazen boğazı sıkılır, öldürülecek hale getirilir. Bazen başına yeni kesilmiş bir devenin işkembesi konulur ve kalkamaz. İşte o vakitlerde eve her döndüğünde o babanın bir teselli pınarı vardır. O işte Hazreti Fatıma annemizdir. Onun için o babanın neler yaşadıklarını, neler çektiklerini en iyi o bilir. Bildiği için de boynuna sarılır ve babacığım nedir senin bu yaşadıkların, nedir senin bu çektiklerin der. Ağlama kızcağız, bir gün babanın ışığı gecenin olduğu her yere ulaşacak der. Evet, işte asrımızda onun ışığını sadece Ege'nin topraklarına ve şehirlerine değil, sadece Anadolu'ya da değil, onun ışığını dünyanın her yerine ulaştırma hayaliyle Allah bizi tanıştırdı. O hayallerin sahipleriyle Allah bizi tanıştırdı. Hoca Efendi önce İzmir ve çevresi, sonra Anadolu'ya açılan konferanslarıyla, daha sonra İstanbul ve ondan sonra da Avrupa. Daha 38 yaşında Hoca Efendi bu defa yönünü Avrupa'ya çeviriyor. Ve Avrupa'da pek çok şehirlerde konferanslar veriyor. Neredeyse bütün Avrupa'yı baştan başa dolaşıyor. Ne zaman oluyor bu?
77'lerde oluyor, 1977'lerde. Şimdi bakar mısınız? <clears throat> Bir sonbahar mevsiminde daha 39-40 yaşlarında bir delikanlı Avrupa'yı dolaşıyor ve konferanslar veriyor. Ne diyor o insanlara? Eğer bu gurbet topraklarında kaybolmak istemiyorsanız Allah'ı çok sevin ve ona bağlanın. O sizi korur, o sizi muhafaza eder. Onun davasını buralarda tüttürün. Bilemiyorum bugünlerde buzullara gidenler var mı ama bir avuç Müslümanın asr-ı saadette o fedakarlıklarıyla İslamiyet dünyanın pek çok topraklarına uzandı ve ışık dalga dalga yayıldı. Siz de bugün tıpkı o gün asr-ı saadettekilerin fedakarlığı gibi ne olur bakın buralarda camiler bizim camilerimize benzemiyor. Minarelerden ses gelmiyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adı çok az duyuluyor. Bir konferansında BMW fabrikasında çalışan Muhsin adında bir delikanlı adeta çığlık çığlığa feryat ediyor. Hocam ne olur bizi bırakmayın. Bizi bırakmayın. Elimizden tutun. Hoca Efendi o Muhsin'in feryadını hiç unutmuyor. Ve Türkiye'ye döndükten sonra Avrupa'da bir şeyler yapmamız lazım diyor ama zaten olanı bir avuç insan. O gün insanlar bulundukları şehirlere bile yetmiyorlar ama fakat Hoca Efendi'nin hayali dünyayı tutuyor. Ve o günden sonra Avrupa'da yavaş yavaş evler, yurtlar, okullar açılmaya başlıyor. Ve bugün neredeyse Avrupa'nın pek çok şehirlerinde müesseselerimiz var, evlerimiz var, yurtlarımız var. Allah'a binlerce hamdolsun ki iyi ki var. Ve bugün Türkiye'den, Meriç'ten geçerek, suları aşarak, tel örgülerine takılmadan bu topraklara gelen on binlerce arkadaşımıza kapılarını açtı bu insanlar, bu müesseseler.
Ve o insanlar hiçbir zaman buralarda gerçekten gurbetin garipliğini yaşamadılar. Ha, zaten gurbetin kendince deruni hisleri, duyguları, hicranları, iftirakları yok mudur? Tabii ki vardır. Ama ya bir de buralardaki kardeşlerimizin hazırladığı bu müesseseler, bu imkanlar olmasaydı biz bu hicreti, biz bu hasreti, biz bu gurbeti çok daha derinden yaşayacaktık. Birbirlerine kardeş oldular. Ensar muhacir kardeşliği oldu. Ve ne kadar da güzel oldu. Evlerini açtılar, kapılarını açtılar, yüreklerini açtılar. Daha birkaç gün önce birkaç muhacir kardeşimizi ziyaret ettiğimizde, biz geldiğimizde falanca ensarın evinde 45 gün kaldık. 3 tane çocuğu vardı ablamızın. Hem onlara bakıyordu, hem çalışıyordu, hem benim hanımım hapisteydi, yanımda çocuklarım vardı ve bize her gün akşam yemek hazırlıyor, sabahları kahvaltı hazırlıyordu. Şimdi o bacımız hapisten çıkıp geldiğinde hapiste en çok da 5 yaşındaki kızımın psikolojisini düşündüm durdum. Acaba bozuldu mu? Acaba ne oldu? Acaba yavrum nasıl? Bir geldim havaalanında indim, baktım ki kızımın psikolojisinde hiçbir bozulma yok. O kadar pozitif ki sonra anladım ki meğer Suzan ablası ona annelik yapmış. Onun ihtiyaçlarını yerine getirmiş. Onun saçını taramış, onu okşamış. Evet. Gurbetin yükünü hafifletti bu insanlar. Allah razı olsun. İyi ki Hoca Efendi o yıllarda gelmiş. Buralarda bir tespitte bulunmuş ve buralarda neler yapılması gerektiği konusunda kafasında planlar, projeler yapmış. O günlerden hafızamızda kalan hatıralardan, ibret verici hatıralardan birisi şudur kardeşlerim. Hoca Efendi'ye diyorlar ki, hocam bak siz bunca hizmet ediyorsunuz. Bir araba size ihtiyaç olur. Size bir Mercedes hediye etmek istiyoruz. Türkiye'de de hizmetlerinizi görür falan. Hoca Efendi hayır diyor. Tıpkı üstadımızın yaptığı gibi o da bu tür şeyleri kabul etmiyor. Zaten bu insanların büyüklüğü de burada ya. Herhangi bir hediye kabul etmiyor ama fakat o insanlar onu kabul ediyorlar ve onun hizmetlerine gönül veriyorlar. Evet, gönüllere girmek böyle oluyor galiba işte. Bir gün İzmit'te sohbet ediyor. Ramazan bir gün. Sonra Bursa'ya geliyor. Galiba Bursa'da bir müessesenin temeli atılacak. Yine bir konuşma var. Konuşma iftardan sonra oluyor. Hoca Efendi konuşma öncesi zaten bir şey yemiyor. Ama sohbet bittikten sonra da önüne konulan sofrayı hayır ben bir şey yemek istemiyorum diye onu da kabul etmiyor. Ön sezileri güçlü olan bir ağabeyimiz, Vehbi hocamız. Hocam, bu sofrada öğrencilerin yemeğinden herhangi bir katkı yok. Bunların tamamını kendi paramla aldım deyince Hoca Efendi yemeye başlıyor. İşte başımızdaki insan bu kardeşlerim. Eğer siz kılı kırk yararak bir hayat yaşarsanız Allah da sizi yürü ya kulum der, yollarınıza su serper ve yürürsünüz. Bütün peygamberlerin Şuara suresindeki koro halinde ortak sesi de bu değil midir zaten? Ve mâ es'elüküm min ecr. İn ecriye illa ala rabbil alemin. Biz sizden bir ücret talep etmiyoruz. Biz Allah'ı anlatmamız karşılığında, sizlere İslam'ı anlatmamız karşılığında hiçbir ücret talep etmiyoruz. Bizim ücretimiz ona aittir. Allah'a aittir. Ne olur? Ne olur dinleyin. Vallahi sizin iyiliğinize, sizin güzelliğinize, sizin için bunları anlatıyoruz. Bize hiçbir faydası yok bunun. Dünyevi bir getirisi yok bize bunun. Evet, bize bunun mükafatı var ama burada değil, orada, öbür tarafta. Evet, bu Hasbiler kervanı ALLAH'IN adını asırlardan asırlara işte böyle taşıdılar. Ve şimdi <clears throat> hakikaten bir hizmet Ege'den, bir bölgeden Anadolu'ya, daha sonra İstanbul'a, oradan Avrupa'ya ve 1978'li yıllarda Hoca Efendi Ferahlı Camii'nde bir konuşma yaparken bu defa Yusuf Pekmezci ağabeyimizin ifadeleri içerisinde 10 yıl içerisinde Rusya dağılacak. Oralarda bizim dini bir, kökü bir kardeşlerimiz var. Gidiniz, hazırlıklarınızı yapınız diyor Hoca Efendi. Ve demir perde 12 yıl sonra, bu sohbetten tam 12 yıl sonra demir perde yıkılıyor. Duvarlar, kapılar açılıyor. Hoca Efendi bu defa 10 binleri o topraklara gönderiyor. Gidin diyor. Benim 13 yaşından beri hayalimdi bu topraklar. Ve bugün Asya hiç olmadık kadar bir bahar yaşıyor. Sadece Asya mı? Dünyanın 160 ülkesinde bu baharı bütün hakikatiyle insanlar hissetmeye başladılar. Rabbim son da olsa insanlığa bu hizmet vesilesiyle bir bahar lütfedecek Allah'ın izni inayetiyle. Evet, önemli olan bu baharda çiçek olabilmektir. Baharın renklerine katkıda bulunabilmektir. Bahar bahçesinde yerimizi alabilmektir. Bütün mesele budur. Evet, ne yazık ki Hoca Efendi'nin ve hizmetimizin faaliyetleri dünyaya açılırken Türkiye'de dünyaya kapanıyor. Her 10 yılda bir kapılarını sıkı sıkıya kapatıyor. 60'ta ülkenin başbakanı, Dışişleri Bakanı, Maliye Bakanı idam ediliyor. İnsanlar hapislere tıkılıyor. Ve o yıllarda Faruk Nafiz Çamlıbel'de <clears throat> Demokrat Parti'nin o insanlarıyla beraber o da hapse atılıyor. Ve şiirlerinde, o han duvarlarında görüyoruz bunu. Yusuflar yatıyor zindanlarda sıra sıra diyor ya. Aradan 10 yıl geçiyor geçmiyor bir darbe daha. Yine gençlik birbirine giriyor. Yine vatanın evlatları Anadolu'ya sığmıyor. Ama hücrelere, hapishanelere sığıyor. Ve hücrelerden, hapishanelerden işkence sesleri Anadolu'ya yayılıyor.
Aradan 10 yıl geçmiyor. İşte bu defa 80 darbesi oluyor. Ve Hoca Efendi 80'lere doğru giderken, ülke kaosa doğru giderken çığlık çığlığa, feryat feryada, ne olur Allah aşkına oyuna gelmeyin, kavga etmeyin, birbirinizi öldürmeyin, esnaflara, sizi tehdit edenlere pabuç bırakmayın, dükkanlarınızı kapatmayın, kepekleri indirmeyin. Bu memleket sizin. Bir kere teslim olursanız her şeyinizi almaya gelirler. Ölürseniz şehit olursunuz ama direnin. O günlerde 77'de 1 Mayıs İşçi Bayramı'nda DİSK'in organize ettiği 34 tane insan ölüyor. Yazık değil mi bu insanlara? Artık neredeyse her gün 10-15 insanın öldüğünde bugün de sayı çok abartılı değilmiş dediğimiz günleri hatırlıyoruz. Okullar işgal ediliyor, üniversiteler işgal ediliyor, öğretmenler sağcı dernekler, solcu dernekler diye bölünüyor. Polis, pol 1, pol der diye, sağcı solcu dernekler diye bölünüyor. Ya ülkenin yani emniyetini sağlayacak olan insanlar da birbirine düşerse, bölünürse bu ülkenin emniyetini kim koruyacak? Kim kime güven duyacak? Ne yazık ki o günler gerçekten ülkemiz için çok zor günlerdi. Ama bu olaylar kim organize ediyor? Nasıl organize oluyor? Nasıl oluyorsa arkadan darbe geldiğinde bir anda her şey süt liman oluyor. Vatanın en güzide evlatları kendini bu defa ülkenin hapishanelerinde buluyor. Oturuyorlar, edebiyatlar, edipler bu defa şiir yazıyorlar işte. Yusuflar yatıyor zindanda sıra sıra diye. Evet, Hoca Efendi ne yazık ki bu darbenin de önüne geçemiyor. Ama o günlerde belki de cami kürsülerinden en ateşli konuşmaları Hoca Efendi yaptığı için boy hedefi oluyor. Onun için de Eşref Paşalar dediğimiz o gönüllü insanlar Hoca Efendi'nin etrafında fır dönüyorlar. Hatta vaazdan önce gidiyorlar. Sabri Tıravaşlar, Münir Kumrular, Özcanlar.
Hoca Efendi'nin vaaz edeceği minderin altını, üstünü, kürsünün yanını, sağını, solunu, her tarafını kontrol ediyorlar. Ve orada yerlerini alıyorlar. Caminin dışlarında bekliyorlar. Evet, ülkenin hakikaten zor günleri. Ve ne yazık ki bütün bu gayretler, bütün bu çalışmalar darbeyi önleyemiyor ve 1980'de ülke yeniden kapılarını dünyaya kapatıyor. Halbuki Anadolu'nun kapıları bütün bir dünyaya açılması lazım. Çünkü dünya o insanları bekliyor. Bugünlerde kapılar yine dünyaya kapandı. Ama bugünlerde hizmet hareketinin Yusufları yine zindanlara atıldı. Yine zindanlarda Yusuflar sıra sıra yatıyorlar ama bir gün o zindanlardan Yusuflar gelecek. Kapılar açılacak. Ama dünya o insanlara kapılarını açtı. O Yusuflarına kapılarını açtı. Ve bugün dünyanın her tarafına bu insanlar sınırları aşarak, nehirleri geçerek hicret ettiler. Ve oralarda, o topraklarda gönül fethine çıktılar. Rabbim bugünlerde derin bir gurbet hayatı yaşayan ve bazıları da işte gurbette ömrünü tamamlayan Halil Şimşek hocamız gibi, Süleyman Çoban abimiz gibi hocalarımıza, abilerimize de Rabbim dünyada yaptıkları bunca güzel hizmetlerin mükafatı olarak orada firdevsleriyle onları mükafatlandırsın inşallah. Dünyada talebelere, öğrencilere bunca müesseseler hazırlayan bu insanları inşallah Rabbim orada cennette, Firdevs'te, köşklerle, saraylarla onları mükafatlandıracaktır. Evet değerli kardeşlerim, bugünlük de bu kadar. Hoşça kalınız.